Hoş geldiniz çok değerli izleyicilerimiz. Koronavirüsü kabusu bitmiyor. Delta varyantının öldürücülüğü belirlendi. Birleşik Krallık'ta yayımlanan resmi verileri inceleyen yetkililer Delta varyantının öldürücülük oranının kamuoyu ile paylaştılar. Verilere göre ikinci doz korona aşısı olanlar arasında bile Delta varyantına bağlı ölümler gerçekleşiyor. Birleşmiş Milletler bünyesinde çalışmalarını sürdüren Dünya Sağlık Örgütü'nün ikinci doz aşı olanlar maske takmaya devam etmeli açıklamasından sonra Birleşik Krallık'tan korkutucu bir açıklama geldi. Birleşik Krallık'ta yayımlanan verilere göre İngiltere'de şu ana kadar 117 kişi Delta varyantı yüzünden yaşamını yitirdi. Hızlı bir aşılama kampanyasına rağmen Delta varyantı korkusu yaşayan İngiltere'de Kamu Sağlığı Kurumu tarafından yayımlanan verilerde iki doz aşı olanlardan 50 kişinin hayatını yitirdiği belirtildi. Tek doz aşı olanlardan 2 kişi öldü. İngiliz basını aşının bir kurtarıcı olmadığını tekrar hatırlatırken ikinci doz aşı olup da yaşamını yitirenlerin ise çoğunlukla 50 yaşın üzerinde olduğu belirtildi. 21 Haziran'a kadar toplam 92.029 Delta varyantı vakası tespit edildiğini belirten yetkililer, Delta varyantı yüzünden ölen 50 yaşın altındaki insanların sayısı 8. Bunlardan hiçbiri ikinci doz aşı olmamıştı. Tek doz aşı olanlardan ise 2 kişi yaşamını yitirdi açıklamasını yaptı. İngiliz yetkililer 109 kişinin 50 yaşın üzerinde olduğunu belirtirken daha kapsamlı verileri kamuoyu ile paylaşmadı. Değerli izleyicilerimiz, ülkedeki 92.029 vakaya karşılık 117 insanın yaşamını yitirmesinin sonucunda Delta varyantının ölüm oranının binde 13 olduğu açıklandı değerli izleyicilerimiz. Verileri inceleyen istatistikçiler bu durumu şu şekilde değerlendirdiler. Bu durum aşıların etkisiz olduğunu mu gösteriyor? Aslında hiç de öyle değil. Bu veriler bize aşının etkili olduğunu fakat kusursuz olmadığını gösteriyor açıklamasında bulundular değerli izleyicilerimiz. Bizleri izlediğiniz için teşekkür ederiz. Böyle önemli bilgilere ulaşma adına kanalımıza abone olursanız, bildirim zilini açarsanız memnun oluruz. Videomuzu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı ve linkini paylaşmayı unutmayınız. Bir sonraki yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın değerli izleyiciler.